Escritos Liberados, cilt on dört, sayfa yüz ikide.
Dois.
Aşağıdakileri okudum. Bir kilise Rabbin sözüne sadakatsiz olduğunu kanıtlarsa, konumu ne olursa olsun, kutsal çağrıları ne olursa olsun, Rab artık onlarla çalışamayacaktır. Diğerleri önemli sorumlulukları üstlenmek üzere seçilir.
Antes.
Yayımlanan el yazmaları, cilt on dört, sayfa yüz iki.
Dois.
Peygamberlik ruhu bize Tanrı'nın bir kiliseyi Tanrı'nın yasasına sadakatsiz olarak nasıl değerlendirdiğini anlatır.
E
Bu, Hayat ve Öğretiler kitabının iki yüz yedinci sayfasından alınmıştır.
e sete.
Okudum. Böylece Tanrı'yı ve onun yasasını, göklerdeki ve dünyadaki tüm egemenlik alanlarındaki hükümetinin temelini tanıyorlar.
Três.
Onun yetkisi dünyanın önünde açık ve net bir şekilde korunmalı ve Yehova'nın kanunlarına aykırı olan hiçbir kanunda tanınmamalıdır.
A.
Eğer ilahi hükümleri hiçe sayarak dünyanın kararlarımızı veya eylemlerimizi etkilemesine izin verilirse, Tanrı'nın amacı boşa çıkacaktır.
Ado.
Eğer kilise burada bocalarsa, bunu yapmak için sunulan bahane ne kadar baştan çıkarıcı olursa olsun, ona karşı, göklerin kitaplarında, en kutsal güvenin ihlali, Mesih'in krallığına ihanet kaydedilecektir. Kardeşler, arkadaşlar, dinleyiciler, İsa Mesih'in sunduğu kurtuluşun bir sonucu olarak, her zaman, her yerde, Tanrı'nın yasasına sadık olalım.
E.
Ve sonra Tanrı'nın kalan kilisesine ait olma hakkına sahibiz. Kilisemizin, Yedinci Gün Adventistlerinin ve Reform Hareketi'nin tarihi ve gelişimi hakkında daha fazla ayrıntı için, özellikle Genel Konferans Merkezi'ndeki önde gelen kardeşlerden bu konuda bilgi isteyin.
Rahmetli kardeşimiz Alphonse Bauba'nın yayınladığı Reform Hareketi'nin tarihini anlatan kitabı da okumanızı tavsiye ederiz. Tanrı hepinizi kutsasın. Bu benim dileğim ve duamdır. Amin.
Kalp ah, nasıl da atıyor kalp bize anne babamızın ortaya koyduğu kadim inancı hatırlattığında acı ve ölüm karşısında anne babamızın kutlu inancı bize ideallerle ilham verir. Barış nedir? Cezaevlerinde bile katı anne babalarımız pişmanlık duymadan öldüler, sıkı pişmanlık duymadan öldüler, taklit edilmeyi hak ediyorlar. Ölmek günah işlemekten iyidir, ölmek günah işlemekten iyidir. Huzurumuzun kutlu inancı İdeallerimize ilham verir. Müzik anne babamızın kutlu inancı, kendimizi zorlarız, sadık olun Allah aşkına. Allah bizi korusun. Tanrı bizi korusun. Tanrı bizi koru. Ve defnelerinizi özveriyle ilan edin.
Bendita fé dos nossos pais, inspira nossos ideais.